Hocam selamun aleyküm. E, mezarlıktan geçerken mezarlığın yanına veyahut da soluna basınca günah olur mu?
Yani mezarın üzerine basmak ile sağ adamın üzerine basmak aynıdır. Mezarlıktan geçerken eğer biliyorsak mezar olduğunu oranın, oraya bastığınızda oradaki vefat eden, kemiği çürümüş olan insana değil de normal yaşayan bir insana basmış, basmış gibisiniz. Buna dikkat ediniz. Mesela e, bazen biz bazen ihmalkar davranıyoruz. Bazen hocalarımızı görüyoruz. Değerli hocalarımızı. E, biz de dikkat etmeye çalışıyoruz. Bazen ihmal ettiğimiz oluyor. Medine mezarlığına girdiğimizde çoğu kez ayakkabımızı, terliğimizi elimize alıyoruz. E, yalın ayak veya çorapla oradan geziyoruz. E, sonra çorabımızı tabii e, temizleyip namazı öyle kılıyoruz tozundan filan. Ama e, niye öyle yapıyoruz Medine mezarlığında? Çünkü her yerde şey var, ölüler var. on bin sahabi var orada mesela. on bin tane peygamber dostu var Medine mezarlığında. Yani orada yürürken e, yalın ayak yürümeyi daha içimize siniyor. Orada mutlaka geçerken farkında olmadan bir ölünün üzerine basmış oluyorsun. Dikkat etmek gerekir. Ölü ile sağın hukuku aynıdır. Sağ olan insana nasıl saygı duyuyorsak, onu kemiğini kıramazsak, sağ olan bir insanın etini koparamazsak, ölmüş olan bir insanın etini de koparamazsın, kemiğini de kıramazsın. Ha, zaruri bir durum varsa, tıbbi bir gereksinim varsa o ayrı. Ama durup dururken bunların hiçbirini yapmanız dinen caiz değildir. Ee, onun için dikkat et, etmemiz gerekiyor sevgili e, kardeşimiz.